Bir e-mail yazıyorsunuz, gönderiyorsunuz. Günlerce yanıt bekliyorsunuz. Ama kimse yanıt vermiyor, kimse geri dönüş yapmıyor. Peki sizce bu neden? Size bunu anlatayım. Birçoğumuz şunu duymuşuzdur: Müşterilerime mailler atıyorum ama geri dönüş yapmıyorlar. Bu durumda bir sorgulama yapmak gerekir. Mailler gerçekten okunacak şekilde mi yazılmış? Bunu sorgulamak gerekir. Çünkü çok kötü yazılmış bir e-mail okunmadan silinmeye mahkumdur. O yüzden etkili bir e-mail formülü kullanmanız gerekir. Anında e-mailinize cevap almak için üç kuralı göz önünde bulundurmanız gerekiyor. bir. Açık ve net konu satırı olması çok kritik ki ilk cümlede net bir mesaj vermeniz gerekir. üç. Net bir çağrı ortaya koymalısınız. Eğer e-mailiniz gereğinden fazla uzun, karışık ve fazla gereksiz detaylarla doluysa karşı taraf bunu açmadan geçer. İşin sırrı kısa, net ve aksiyon odaklı e-mail oluşturmak. Eğer profesyonel bir e-mail yazarken zorlanıyorsanız güçlü bir ChatGPT promptu kullanabilirsiniz. Örneğin profesyonel bir e-mail yazmam gerekiyor. Bana ikna edecek, kısa, etkili bir elektronik posta oluştur. Bunu ChatGPT'ye veya muadillerine yazabilirsiniz. Böylelikle size özel bir elektronik posta taslağı oluşturabilir. Bunu deneyin.